Herkese merhaba. Bugün Münih'in en güzel outletlerinden birindeyiz. Eylül sonunda bakalım hangi indirimler varmış. Benim dikkatimi çeken fiyatları sizinle paylaşacağım. North Face'in önünde bayağı bir kuyruk vardı. Ben hiç girmek istemedim, beklemek istemedim. Ama Columbia'da güzel indirimler buldum. Özellikle ayakkabılarında, polarlarında, yazlık sandaletlerinde güzel indirim vardı. Çok fazla sandalet kalmamıştı. Bu son kalanlardandı. Fiyatı da 25 euroya düşmüştü. Daha sonra WMF'ye baktım. Acaba düdüklü tencereleri burada ne kadardır diye merak ettim. Bu çatal bıçak seti 100 euroya düşmüştü. Bıçakları, tavaları da yine indirimdeydi. Gerçekten internet fiyatına bakarak bayağı uygundu. Zaten outlet olarak geçiyor. Düdüklü tencerelerinde de yine premium serisinde güzel indirimler vardı. Eğer kutusuz kartonsuz alırsanız çok çok daha indirimdeydi. Mesela şu wok tavanın fiyatına bakalım. 189 eurodan 89 euroya düşmüş. Burada tencerelerde de en büyük boyu 187 euro. Bunlar premium serisi. Bende normal perfect var. Yani şu tencerenin aynısı var bende. Büyük boyunu almıştım. Bendeki 6 litre olduğu için çorba veya günlük kullanımda 4,5 litresi de çok kullanışlı oluyor diye hazırda indirimdeyken 122 euroya aldım. Benimle daha fazla yer keşfetmek için takipte kalın. Hoşçakalın.